En azından duvardaki koca deliği tamir eder misin? Mavi muşambalı evdeki aile olmamıza ramak kaldı ve bu benim daima kırmızı çizgim.
Kocaların çuvalladığı zaman yaptığın şeyi yapacağım tabii ki. Penisimi kıçımın arasına sıkıştırıp tamir için profesyonel birini çağıracağım yani.
Ev sahibi olmak için can atıyorum.
Hey! Burası benim evim. Ne kadar ciddi olduğumu göstermek için ileri geri zıplayacağım.
Aa, merhaba. Kucağıma ziyaretçi geleceğini bilseydim kürek çekerken giydiğim iç çamaşırımı değiştirirdim.
Kürek ha? Ne o? Dümende misin yoksa?
Çok şirin kalabilir mi?
Aa, bilmem araya skeç girebilir mi?
Meow.
Yardımcı olabilir miyim?
Meow.
Ve işte böylece Griffinlerin bir kedisi oldu.
Günaydın millet.
O şey hala burada ne arıyor söyler misin bana?
O şeyin adı Ponsi ve artık benim kedim. Ne dersin Pons? Ton balığını paylaşalım mı? Bir kutu ton anne, suyu kalsın.
Ona yakıştı.
Ama biz köpekçi bir aileyiz. Bu sizce sorun değil mi?
Yerime temizlik robotu alındığında bu aile için karar vermeyi kestim.
Oturma odası tamamlandı.
Teşekkür ederim Roomba.
Asla onların annesi olmayacaksın.
Doğal düşmanımı eve alma kararında benim de fikrim sorulmalıydı diye düşünüyorum. İyi bir hayvan gibi görünebilir ama daima gizli planları vardır.
Bence kedi sahibi olmak Meg'e iyi gelecek. Sen de alışırsın Brian. Tıpkı benim Peter'ın fazladan serçe parmağına alıştığım gibi. Bir yirmi yıl daha mutlu evliliğe.
Şerefe aşkım.
Aa.
Hmm.
Ah, o parmak kokuyor.
Hala onu temizlemeyi öğreniyorum aşkım. Hey, bugün ne günü? Arınma günü mü yoksa?
O gerçek bir şey değil.
Öyle mi? O zaman kapıyı sen aç.
Chris, kapıya bak.
Merhaba Christopher, girebilir miyim?
Bilmiyorum. Ben sadece aptal bir çocuğum. Ya da eğlenceli şeyler istediğimde bana söylenen bu. Zippo istiyorum.
Bir şeyleri yakarsın.
Evet, biliyorum.
Muazzam. Yapbozumun üstüne koy zaten. Bu sırığı da hiç sevemedim.
Neler oluyor Quagmire?
Aileler bir kediyi sahiplenmeden önce birinin hayvanın sevgi dolu ve güvenli bir ortama yerleştirildiğinden emin olması gerekir. İşte o kişi benim.
Bu gerekli mi? Yani bizi tanıyorsun.
İyi insanlar kötü kedi sahibi olabiliyor Louis. Eric Cornell'i duydun mu hiç?
Hayır.
Oh, bu demek istediğimi açıklamama yardım ederdi. Başlamadan önce kediyi görebilir miyim? Ha, merhaba canım. Oo, sen ne tatlısın sana. Bütün pazar günlerim feda olsun.
Ahem. Tamam. Şimdi kedi dostu bir ev mi diye biraz etrafa bakayım. Pekala, bu bir sorun. Burası tam bu bölge. Camlarınız batıya bakıyor, bu güzel. Öğleden sonraları çok rahat güneş uykusu yapacaktır. Buradan hala kötü elektrik alıyorum. Sahiplenme onaylandı.
Ha, duydun mu Ponsi? Resmi olarak benimsin.
Sahiplenme belgeleri burada. Kedi sahibi olmakla ilgili bilmeniz gereken her şey burada yazıyor. Nasıl besleneceği, yerel veterinerler, toksoplazmoz falan filan.
Dur, toksoplazmoz nedir?
Önemli bir şey değil. Kedi dışkısındaki bir parazit. Kan dolaşımına girerse insanları biraz etkileyebilir. Eric Cornell gibi bir kedi sahibi değilseniz endişelenmeyin.
Ah, tekrarlıyorum, o kim bilmiyoruz.
Ha doğru. İyi biri değildi. Neyse, tebrik ederim. Aa! Bu tuzağı kim buraya koydu?
Bozuldun, değil mi?